Var ama hiç kimseden de teklif gelmiyor ki o kadar da teklif ettiğim halde sahneler için maalesef biz pas geçiliyoruz. Nedense belki siyasi görüşümüzden dolayı olabilir. Yani Büyükçekmece olsun, Silivri olsun.
Aslında Yani sanatçılar neden siyasetin dışında tutulmaz ki? Sanatçı ya bir ülkenin rengidir, beynidir, bel kemiğidir, olmazsa olmazıdır. Diyelim o zaman ben sizi sahneye alayım onlara.
Şöyle bir şey mesela Silivri Belediye Başkanı benim mahalle arkadaşım.
Buyurun.
Ve 2019'dan beri iktidarda Silivri'de ve bir gün bir festival çağırmadı festivallere.
Bir dakika, Silivri şu an kimdeydi? MHP'de miydi? Kimdeydi?
MHP'de evet. Volkan Yılmaz sevgili dostumuz.
Doğrudur.
Arkadaşım, mahalle arkadaşım.
Belki bugünden sonra <laughs> çağırabilir.
Ben sizi sahneye alayım arkadaşlara örnek olmuş olalım.
Canları sağ olsun. Ha, sitem de etmiyorum, sitem de etmiyorum yani.
Buyurun, mikrofon sizde, sizi sahneye alalım.
Sitem etmiyorum.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma, benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma, benim yarim var. Sırtımdaki yeleği sen örmedin mi yarim? Sen ellere bakarken ben görmedim mi yarim? Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma, benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma, benim yarim var. Yeleğinin içinde mavi boncuk nazarlık. Benim yare hediyem bir ufacık gerdanlık. Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma, benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma, benim yarim var. Evreşe yolları dar, Bana bakma, benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma, benim yarim var.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ses renginiz de çok güzel. Olağanüstü.
Çok
tek kelimeyle. Evet. İlk ne zaman TRT'de mi siz sahne aldınız?
Evet, 1993'te ilk defa bir TRT'de, TRT1'de sahneye çıktım. Da programa çıktım daha doğrusu. İlk
Bir programa konuk çıktınız.
Evet, 94'te EBB vardı.
Bugünkü gibi.
Kadir Has'ın Has Bilgi Birikim diye bir kanalları vardı. EBB, bilmem biliyor musunuz? Ona konuk oldum. Arkadan ATV'si, Star'ı, Flash TV'si geldi geçti öyle.
Kim neyse onlara gibi gibi geldi, geçti.
Yani 90 yılından beri sahnedeyim ve televizyon çıkışım da ilk defa 1993. Evet.
93 güzel bir değerimiz. Biz de değerlerimizi gücümüz yettiğince, elimiz uzadığı kadarıyla ellerimizi uzatmaya, sahip çıkmaya çalışacağız.
ederim.
Burada da selam olsun sizi yetişenlere, yetiştiren dostlarınıza diyelim.
Çoğu dostlarımız da rahmetli oldu. Mesela yazın Baha Boduroğlu abimizi kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Ateş Böceği Misin şarkısının bestecisi.
Çok güzel şarkılar onlar.
Onu yazın kaybettik. Çok sevdiğimiz dostumuzdu. Evet, buradan Nüket Duru'ya selamlar diyecektik.
Bizden de Nüket ablamız.
Gökben, Sevda Karaca, Huri Sapan, Aynur Güneş ve Londra'daki aile dostumuz Asım Aral bana selamlar.
Bizden de selamlar olsun. Ben tam bir Nüket Duru hayranı olarak yani kendisine benden kocaman sevgiler, öpücükler olsun.
Ha, bu arada Ersen abimiz var. Ersen Erdura, Büyükçekmece'de.
Ersen Erdura.
Burada yakın zaten.
Onu ben tanımam.
Yakın yerdeyiz.
Ne yapalım biz o zaman sözü Sayın Bediroğlu'na verelim. Hüsnü Bey, siz İstanbul Dernekleri Federasyonu'nun aynı zamanda genel başkanısınız.
Evet.
İstanbul Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı olarak bu federasyonun genel açılımı nedir, ne değildir?
Şimdi İstanbul Dernekler Federasyonu İstanbul'da yaşayan değişik il, ilçelerdeki insanların bir arada burada bir sivil toplum örgütünde birleşmelerinde kaynak. Yöresel değildir, geneldir. Denizlisi var, Manisalı var, Aydın'ı.